Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün üst sayı, üslü ifadelere başlayacağız. Üslü ifadeler oldukça eğlenceli bir konudur. Bununla ilgili üniversite sınavında e, birçok kez soru geldi. Bu yılda geleceğini tahmin ediyoruz. E, birçok öğrenci arkadaşımız bu konuya hakimdir. Zaten matematiğin en temel konularından biridir. Hemen hemen her yerde karşımıza gidiyor. Yani direkt özelliklerini de kullandırtıyor. Ondan sonra cima işlemlerini de kullandırtıyor. Dediğimiz gibi eğlenceli bir konudur. Hadi başlayalım dedikten sonra hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, üslü ifadelerde A gerçel bir sayı olmak üzere, A gerçek bir sayı olmak üzere, N doğal sayı olmak üzere, N tane, N tane A sayısının çarpımına A'nın n'inci kuvveti denir ve A üzeri N şeklinde gösterilir. Demek ki bu A neymiş arkadaşlar? Tabanmış. Bu N neymiş dostlar? Üstmüş. Bu ne anlama geliyormuş arkadaşlar? Bu şu anlama geliyormuş. N tane A'yı yan yana yaz çarpı, yani adam üç üzeri beş derse bu ne anlama gelecek? üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç, yani beş tane üçü yaz çarp anlamına gelecek. Anlaştıysak devam edelim. Taban sıfırdan farklı olmak üzere bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir. Devam edelim. N yani üst sıfırdan farklı olmak üzere sıfırın bütün kuvvetleri sıfırdır. N eleman R olmak üzere birin bütün kuvvetleri birdir arkadaşlar. Neden bunlar sıfırdan farklıymış? Hemen burada görelim. Bunlar çünkü sıfır üzeri sıfır belirsiz olduğu için. Geldik önemli bir kısmı arkadaşlar. Parantez içerisinde, parantez içerisinde eksi bir ifade varsa bunun dışarı çıkma durumu şu şekildedir. Eğer n çift ise bu eksi artı olur. Eğer n tek ise bu eksi eksi olarak çıkar. Ne demek istiyor? Mesela eksi ikinin ikinci kuvveti ne demektir arkadaşlar? Parantez olduğu için şu ifadeyi komple yan yana yaz çarp demek. Peki eksi ikinin küpü nedir? Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi ikidir. Dikkat edin, eksi ile eksinin çarpımı artıdır. iki kere iki dört. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Artı ile eksinin çarpımı eksidir. Burası da nedir arkadaşlar? Eksi sekizdir. Peki eksi ikinin ikinci kuvveti nedir? Bakın parantez yok. Kardeşim diyor, ben sadece şununla ilgileniyorum diyor. Eksi beni bağlamaz diyor. Yani iki çarpı iki eşittir eksi dört. Anlaştık mı? Anlaştıysak devam edelim. Şurada güzel bir özelliğimiz daha var arkadaşlar. A üzeri eksi n ifadesi. Bakın şuradaki eksi şu sayının işaretiyle hiçbir işi yoktur. Tamam mı? Bunu karıştıran arkadaşlar var. Hiçbir işi yoktur onun. Bu sadece sayıyı takla attır anlamına gelir. Yani bir bölü a üzeri n. Peki bu böyle yukarıya giderse ne olur? Basit bir örnek yapalım. üçün karesi neye eşittir arkadaşlar? üç üzeri eksi iki eşittir. Virgül. Ya da bir bölü beş üzeri eksi dört neye eşittir arkadaşlar? beş üzeri dörde eşittir. Yani yukarıya çıkarken eksi ise artı olur, artı ise eksi olur. Yani işaret değiştirir. Devam edelim. Adam demiş ki şu aşağıdaki işlemi yap kardeşim bana demiş. Seni mi kıracağız adam dedik biz de. Hemen şunu bir kırmızı seçelim. üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun dedikten sonra bir bölü iki üzeri üç yazayım bölü bir bölü iki artı bir bölü bir bölü n. Düzenleyelim şu ifadeyi arkadaşlar. Burası ne gelecektir? bir bölü sekiz. bir bölü sekiz bölü. Şu sen dur bir bölü iki artı. Birinci kesir aynen ikinci takla atarsa burası n bölü bir. Payda eşitleyelim. Burası bir, burası iki. İşlemimiz ne oldu arkadaşlar? bir bölü sekiz bölü bir artı iki n bölü iki oldu. Birinci kesir aynen, ikinci kesir takla atar iki bölü bir bölü. Bunun kısa yolunu da göstereceğim şimdi size arkadaşlar. N eşittir on iki, sen gittin, sen gittin altı. İçler dışlar çarpımı yaparsak kırk sekiz artı <coughs> doksan altı n eşittir bir. Buradan doksan altı n eşittir eksi kırk yedi. N eşittir eksi kırk yedi bölü doksan altı gelir. Bir de şöyle düşünebilirsiniz bakın arkadaşlar. Şurası bir bölü sekiz ya. bir bölü sekizi neye bölersem on iki yapar. Daha sonra bulduğumuz sonuçla bir bölü ikiyi toplarsak kaç yapar? Şeklinde de düşünüp yapabilirsiniz. Geldim buna. Adam ne demiş? Aşağıdaki bakteri her bir dakikada iki parçaya ayrılıyor ve üç dakika sonunda sekiz adet alıyor. Yani her bir dakikada iki parçaya ayrılıyor. Öyleyse bakın birinci dakikada, ikinci dakikada ve üçüncü dakikada. Bu da başlangıç. Bakın kaç parçaya ayrılmış arkadaşlar? İki parçaya. Kaçıncı dakikada? Birinci dakikada. Kaç parçaya ayrılmış arkadaşlar? dört. Kaçıncı dakikada? iki. Kaç parçaya ayrılmış arkadaşlar? sekiz. Kaçıncı dakikada? üç. Öyleyse diyorum ki dakikayla üst orantılı tık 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 gidiyor. Eğer bu bakteri başlangıçta iki yerine beş parçaya ayrılsaydı, bakın şurada şu şekilde bakterilerim de olsaydı bir, iki, üç, dört, şu fazla olmuş beş. O zaman ne olacaktı? Burası beş üzeri bir. Burası beşin karesi. Burası beşin küpü. Burası beşin dördüncü kuvveti. Öyleyse dördüncü dakikada beş üzeri dört adet bakteri olurdu. Devam edelim.
Geldik üslü ifadelerde dört işleme. Birincisi arkadaşlar toplama çıkarma. Üslü ifadelerde toplama çıkartma yapabilmem için arkadaşlar hemen şuradaki ifadelere bakıyorum. Tabanların ve üstlerin aynı olması gerekiyor. Tabanların ve üstlerin aynı olması gerekiyor ki katsayıları kendi arasında toplayabilelim ve çıkartabilelim. Ben burayı a üzeri m parantezine alırsam x artı y eksi z elde edilir. Peki adam hemen bir tane soruyu yapıştırmış. Ne alaka, ben de bunu çizdiysem şu soruya bir bakalım. Demiş ki bu işlemin sonucu nedir? Hemen tabanlara ve üstlere bakıyorum. Tabanlar ve üstler aynı olduğu için katsayılar kendi arasında toplanır ya da çıkartılır diyorum. Burası ne gelecektir arkadaşlar? üç artı iki eksi bir çarpı iki üzeri x gelecektir. Bu da ne yapacaktır? iki, üç, beş, bir tanesi yok. dört tane iki üzeri x'tir. Bu da şıklarda olmayabilir arkadaşlar. dört nedir? ikinin karesi iki üzeri x <coughs> gelir. Tabi çarpmayı daha görmedik ama tabanlar aynıysa üstler toplanır. Az sonra göreceksiniz zaten. Deyip de bırakabilirsiniz. Geldik buna. Adam ne demiş? Şu işlemi yap bir kardeşim demiş. Şuradaki eksi unutulmuş. Unutuldum. Burada bir eksi var. Unutulmuş. O eksiyi yazdık. Burası ne oldu arkadaşlar? yedi çarpı üç üzeri x eksi üç çarpı, bakın bunu yukarıya almam lazım. üç üzeri x artı altı çarpı üç üzeri x. E, tabanlar ve üstler aynı. Bunlar kendi arasında toplanır ya da çıkartılır. Öyleyse yediden üç çıktı. dört, altı ekledik on. on çarpı üç üzeri x bulduk. Sorumuzun doğru cevabını bulduk. Devam edelim. Geldik az önce soruda zaten ben bunu anlattım size. Şimdi arkadaşlar çarpma işlemi yapılırken üslü ifadelerde tabanlara bakılır. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. A üzeri m artı n. Ne demek istiyorsun hocam? iki üzeri x çarpı iki üzeri y çarpı iki üzeri z ifadesi nedir? iki üzeri x artı y artı z'dir. Geldim buna. Tabanlar aynı değil. Üstler aynıysa ne yapılır arkadaşlar? Tabanlar çarpılır, ortak üst yazılır. A çarpı B üzeri m'dir. <clears throat> Bunu sıkça kullanıyoruz. Mesela arkadaşlar iki üzeri x çarpı üç üzeri x ifadesini ben iki çarpı üç üzeri x şeklinde yazabilirim. Burası da ne yapar? altı üzeri x'tir. Mühim olan bunun bir de tersten görebilmektir. Yani ne demek istiyorum? on beş üzeri x ifadesini ben şu şekilde yazabilirim. Yani üç çarpı beş üzeri x şeklinde yazabilirim. Burası da ne olur arkadaşlar? üç üzeri x çarpı beş üzeri x olur. Anlaştık mı?
Bir de şöyle bir özelliğim var. Şimdi arkadaşlar bakın A üzeri n parantez m ise bu nedir? A üzeri m çarpı n'dir. Yani ne demek istiyoruz? Mesela iki üzeri üçün eksi ikinci kuvvetini alacaksam burası ne yapar? iki üzeri eksi altı yapar. Bunun ikisi çarpılır arkadaşlar. Anlaştık mı? <coughs> Devam edelim. Şununla karıştırmayın lütfen. Mesela A üzeri n üzeri m ile A üzeri n m farklı şeylerdir. Bu üssün üssüdür. Bu üstle üst çarpım durumundadır. Geldik buraya. Şurada örneklerimiz var. Hemen şu örneklerimizi bir yapalım. Şimdi arkadaşlar zaten ben bunu az önce gösterdim size. Şu şekilde bir ifade varsa önce bir düzenleyelim. Burası ne yapar? iki üzeri x. Burası ne yapar? iki üzeri x çarpı iki. Burası ne yapar? iki üzeri x çarpı ikinin karesi. Bunu yazmama gerek yoktu ama bu şekilde de yazılabileceğini görün. Tabanlar aynı ya. Öyleyse üstler toplanır. Burası ne yapar? iki üzeri bir, iki, üç x artı bir, üç. Bakın bazı işlemlerde böyle yapmamız gerekebilir diye gösterdim. Yani burada öyle bir şey yapmadan direkt yapıştırıp geçebilirdiniz. Geldim buna. Adam demiş ki eksi bir, eksi iki, eksi üç, nokta nokta eksi n. Ya ben burayı eksi parantezine alırsam iki üzeri bir artı iki artı nokta nokta artı n olur mu? E siz bunu biliyorsunuz. Nedir burası? iki üzeri eksi n çarpı n artı bir bölü ikidir. Anlaştık mı arkadaşlar? Devam edelim. Şöyle bir ifademiz varsa tabanlar farklı ama üstlerimiz aynı. Öyleyse ben bunu ne yaparım? altı üzeri x yazarım. <clears throat> Devam edelim. Şöyle bir işlem verilmiş. <clears throat> Affedersiniz. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman birbirlerine çok benziyorlar şu grupla şu grup. İyice benzeteyim diyorum. Burada altı üzeri üç var, burada altı üzeri dört var, burada üç üzeri dört var, burada üç üzeri üç var. Öyleyse birini altı üzeri üçe, birini de üç üzeri üçe benzeteceğim. Diyorum ki kardeşim sen altı üzeri üçsün çarpı üç üzeri üç çarpı üç artı seni de altı çarpı altı üzeri üç çarpı üç üzeri üç yazayım bölü dokuz. Ortak olanları gördünüz mü? Gördünüz. Aha da sizler ortaksınız. Ben bunu şöyle yazsam on sekiz üzeri üç çarpı parantez üç artı altı yazsam bir sorun olur mu? Olmaz. Bölü dokuz. Bakın üç, altı daha dokuz, senle sen gidersin. İşlemimiz ne oldu? on sekiz üzeri üç oldu arkadaşlar.
Devam edelim. <clears throat> Adam şu şekilde bir ifade vermiş. Hemen bunu bir düzenleyelim arkadaşlar. Bakın dokuz nedir? dokuz sizin çok bildiğiniz bir şeydir. Yani üçün karesi üzeri bir bölü ikidir. Artı. Bakın on altı nedir? iki üzeri dördün bir bölü dördüncü kuvveti eksi bir bölü. Burayı da ben bir bölü üç yazsam bir sorun olur mu? Olmaz. Şimdi bakın arkadaşlar şu ifade neydi? üçün karesinin bir bölü ikisiydi. Wink, bunlar gitti. Buradan üç kaldı. Aynı şekilde, aynı şekilde bakın şu dörtler sadeleşirse burada ne gelecektir arkadaşlar? Eksi iki, eksi bir bölü. Buna bir dersek arkadaşlar birinci kesir aynen ikinci takla atar çarpı üç bölü bir. Hop bidik hop bidik. Burası ne yaptı? Zınk zınk zınk. Sonuç ne geldi? sıfır geldi. Geldik sıradaki işleme. Adam demiş ki kardeşim iki üzeri x m, üç üzeri x n, beş üzeri x t ise beş yüz kırk üzeri x'in m, n ve t türünden eşiti nedir? Öyleyse beş yüz kırkı bir asal çarpanlarına ayırayım diyorum. Ayıralım. beş yüz kırk nedir arkadaşlar? Kalemim nereye kayboldun? Gel buraya. beş yüz kırk nedir arkadaşlar? Şu şekilde yazacak olursak elli dört çarpı ondur. elli dört nedir arkadaşlar? yirmi yedi çarpı ikidir. yirmi yedi nedir? üç üzeri üç çarpı iki çarpı on nedir? iki çarpı beştir. Bir de bunların üzerinde ne var arkadaşlarımız? X var. Burayı ben şöyle yazsam üç üzeri x'in küpü. Bakın şundan iki tane iki üzeri x'in karesi çarpı beş üzeri x yazsam. üç üzeri x ne oldu? N küp. iki üzeri x ne oldu? M kare. beş üzeri x ne oldu arkadaşlar? T oldu. Öyleyse beş yüz kırk üzeri x'i m, n, t türünden yazdım. Devam edelim. sıfır tam yüzde beş artı sıfır tam on binde yirmi beş eşittir a ise yirmi üzeri eksi bir artı yirmi üzeri eksi iki artı yirmi üzeri eksi üçün a türünden eşiti nedir? Peki bakalım şimdi arkadaşlar. Ben şu ifadeyi, ben bu ifadeyi beş bölü yüz yazsam artı şu ifadeyi yirmi beş bölü on bin yazsam. Bu ne eşitmiş? A'ya mı? Peki. Senle seni sadeleştirsem bir bölü yirmi gelir mi? Gelir. Artı. Senle seni sadeleştirsem bir bölü dört yüz gelir mi? Burası A'ymış. Peki. Güzel. Ben şu ifadeye komple x diyorum. X eşittir bir bölü yirmi artı bir bölü dört yüz artı bir bölü yirmi üzeri eksi üç. Ya kardeşim şurası, şurası A değil mi? Aynen öyle. Bu ifadenin A türünden eşitini istiyor. Bir de şunu, şunu A'ya benzetelim. Diyorum ki payda eşitleyeyim. Burayı dört yüzde, burayı yirmi ile çarparsam ne gelecektir arkadaşlar? dört yüz yirmi bölü sıfır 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 sekiz eşittir A. Bu ifade nedir arkadaşlar aslında? bir bölü yirmi çarpı yirmi çarpı yirmi yani sekiz, bir, iki, üç. Ana bakın çok benzedi. Diyorum ki şu dört yüz yirmiyi ben buraya atarsam bu da A bölü dört yüz yirmi gelir. İşlemimiz ne oldu? A artı A bölü dört yüz yirmi. Bu da dört yüz yirmi bir A bölü dört yüz yirmi gelir. Hepsini birbirine ne yaptık? Benzettik. Devam edelim. Geldik bölme işlemine. Şimdi arkadaşlar bölme işlemi yapılırken aslında çarpmanın aynısı. Ben şu kuralı biliyorum, hatırlar mısınız? bir bölü a üzeri m ifadesi ne eşittir? A üzeri eksi m'e eşittir. Peki şu ifadeyi ben a üzeri m bölü a üzeri n ifadesini a üzeri m çarpı a üzeri eksi n şeklinde yazsam bir sorun olur mu? Olmaz. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. A üzeri m eksi n olur. Bak ifadeyi elde ettim. Peki. İkinci bir özelliğimiz var. Üstler aynı, tabanlar farklıysa ne olacaktır arkadaşlar? A üzeri m bölü B üzeri m şeklinde bir ifademiz varsa A bölü B üzeri m yazarım. Örneklendirme yapmak gerekirse mesela beş üzeri iki bölü beş üzeri dört işleminin sonucu nedir? Ben diyorum ki beşin karesi çarpı bunu yukarıya atarsam beş üzeri eksi dört. Tabanlar aynı ya, artık üstler toplanır. beş üzeri artı iki eksi dörtten beş üzeri eksi iki olur. Peki bir de şunu örneklendirme yapalım. iki bölü on üzeri x üzeri x eşittir nedir? iki bölü on üzeri x'tir. Bu da nedir arkadaşlar? bir bölü beş üzeri x'tir. Bunu da adam edecek olursam beş üzeri eksi x gelecektir. Anlaştık mı? Hemen şu alttaki soruya bakalım.
<clears throat> Adam şu işlemi sormuş bize. Ben bunu biliyorum ki tabanlar aynıysa üsler nasıl yapılırdı? altı üzeri eksi dört çarpı altı üzeri eksi eksi iki yazsam. Burası ne yapar? altı üzeri eksi dört çarpı altı üzeri iki. Bu da ne yapacaktır arkadaşlar? altı üzeri eksi iki. Şıklarda yoksa bir bölü otuz altı olacaktır. Devam edelim. Adam ne demiş? iki yüz kırk sayısının yarısı nedir? Ya tamam, iki yüz, özür dilerim. iki üzeri kırk sayısının iki üzeri kırk sayısı hemen dındın yapalım. iki üzeri kırk sayısını iki üzeri kırk sayısının adam benden yarısını istiyor. Tabii şöyle bir şey yapmıyorsunuzdur herhalde. iki üzeri yirmi diye bir şey yok. Diyorum ki burası ne yaptı? iki üzeri kırk çarpı iki üzeri eksi bir midir? Öyleyse bu da iki üzeri otuz dokuz olacaktır. Devam edelim. Kamburumuz çıktı iyice ha. Adam demiş ki, adam ne demiş? Sıfırdan farklı gerçek sayı olmak üzere. X sıfırdan farklı gerçek sayı olmak üzere. Bu tarz sorularda önce ifadenin bir işaretini belirleyin. Şimdi arkadaşlar şuna bir bütün olarak baktığımda bu işlemin sonucu nedir? Eksi. Şuna bir bütün olarak baktığımda bu işlemin sonucu nedir arkadaşlar? Artı. Şuna bir bütün olarak baktığımda bu işlemin sonucu eksi. Nereden bakıyorum? Parantezin dışındaki ifadelerin teklik ya da çiftliğine bakıyorum. Bakın bu tek olduğundan dolayı, içeride eksi olduğundan dolayı direkt eksiyi yapıştırdım. Öyleyse işlem yapalım. Eksi ile artının çarpımı eksi, eksi ile eksinin bölümü artı. Öyleyse işlemimin sonucu artı. Şıklardan eksileri eledim. Şimdi artık hiç x'in önündeki işarete bakmaksızın yazıyorum. Burası x üzeri altı, eksi üç ile eksi ikinin çarpımı. Çarpı burası x üzeri on sekiz bölü burası da x üzeri eksi yirmi olur. Düzenleyecek olursak burası ne yapar arkadaşlar? X üzeri altı artı on sekiz eksi yirmi yukarıya artı yirmi olarak gider. Burayı toplarsam yirmi dört, yirmi daha kırk dört, yani x üzeri kırk dört olur. Anlaştık mı? Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda, bu tarz sorularda direkt şuraya yoğunlaşalım, tamam mı? Yani aynı işaretli olan teklilerden birine bakın. X arasındaki fark kaç arkadaşlar? iki. doksan bir ile seksen dokuz. Öyleyse büyük olan tarafı yedi üzeri iki parantezini alırsam, bakın yedi üzeri iki parantezini alırsam burası ne yapacaktır? yedi üzeri doksan dört yapacaktır. Artı burası yedi üzeri doksan bir yapacaktır. Eksi burası yedi üzeri seksen dokuz yapacaktır. Aşağıya hiçbir şey yapmayın şimdilik. Bir yazın bakalım. yedi üzeri doksan bir artı yedi üzeri doksan dört eksi yedi üzeri seksen dokuz gelecektir. Bakın bir grup olarak, bir grup olarak bunlar birbirine eşit mi? Eşit. Bunları gönderirsem ne olacaktır bu ifade?
Direkt kırk dokuz gelecektir. Geldik alttaki soruya. Şimdi arkadaşlar iki üzeri on altı aşağıda eksi bir, aşağıda iki üzeri dört, iki üzeri sekiz. Yani aslında on altının katları var. Diyorum ki ben buraya iki kare farkı uygulayayım. Hemen iki kare farkını bir hatırlatalım. A kare artı B kare neydi? A eksi B çarpı A artı B idi. Peki şöyle bir şey olursa A eksi B ifadesini ben kök A'nın karesi eksi bir yazsam burası da ne yapar? Kök A eksi bir kök A artı bir yapacak mıdır? Aynen öyle. Öyleyse iki üzeri on altı ifadesini ben iki üzeri sekizin karesi eksi bir yazsam. Bunu da iki kare farkı olarak iki üzeri sekiz eksi bir, iki üzeri sekiz artı bir bölü iki üzeri dört artı bir, iki üzeri sekiz artı bir yazsam bir sorun olur mu? Bakın sen gittin, sen gittin. Şuraya tekrar bir iki kare farkı uygulamak istiyorum. iki üzeri dördün karesi eksi bir ya. Ben bu ifadeyi iki üzeri dört eksi bir, iki üzeri dört artı bir yazarım. Hiç acımam gözünün yaşına. Burası da iki üzeri dört artı bir yapar. Sana güle güle, sana güle güle. iki üzeri dört, on altı. Adam biri çıkart dedi, çıkarttım. Eşittir ne geldi? on beş geldi. Sorun var mı arkadaşlar? Devam edelim. Geldik alttaki örneğe. Adam demiş ki olduğuna göre A, B, C sayılarının sıralanışı nasıldır demiş. Sıralayalım. Böyle sorularda arkadaşlar tabanlara bakıyorum. Eğer tabanlar birbirine benzeyebiliyorsa tabanları birbirine benzetelim. Tabanlar birbirine benzemiyorsa üstleri birbirine benzetelim. Burada tabanlar birbirine benziyor. Ben hepsini e, kaça benzetebilirim? on altıya benzetebilirim. Yok, on altı olmaz. Hepsini ikiye benzetebilirim. Tamam, hepsini ikiye benzetsek daha mantıklı. Bir anda on altı nereden çıktı? A eşittir iki üzeri on altı. B eşittir sekiz nedir? iki üzeri üç. iki üzeri üç ile beşi çarparsak ne yapacaktır arkadaşlar? iki üzeri on beş yapacaktır. C'de nedir arkadaşlar? iki üzeri iki, iki üzeri sekiz. Tabanlar aynı olduğu için direkt üstlere bakıyorum. Üssü büyük olan daha büyüktür. A B'den büyük, o da C'den büyüktür. Devam edelim.
Geldik sıradaki soruya. Adam demiş ki üç üzeri on iki eksi üç üzeri bir eksi üç üzeri on sayısının bir bölü üçü kaçtır? Ya bir bölü üçünü soruyor ya. Direkt diyor ki adam aslında kardeşim sen bu ifadeyi üçe böl diyor. Bak sen. Ben de bu ifadeyi bu ifadeyi üç parantezine alırsam burası ne olur? üç. üç üzeri on bir eksi üç üzeri on eksi üç üzeri dokuz olur. Bölü üç. Sana güle güle, sana güle güle. Evet, bu olur. Peki bu da şıklarda yoksa ifadeyi üç üzeri dokuz parantezine alacak olursam burası ne gelecektir? üçün karesi eksi üç eksi bir. Düzenleyelim. Burası üç üzeri dokuz. dokuz. dördü yok. beş çarpı beş. İfadem ne oldu arkadaşlar? beş çarpı üç üzeri dokuz oldu. Geldik sıradaki soruya. Geldik sıradaki soruya. Baktık burada da. Burada da arkadaşlar ee, tabanlar birbirine benzemez ama üstleri yakalayabilir miyiz diye bir bakalım. Hepsini, hepsini altıya benzetebilirim. Nereden benzetelim? A'dan başlayalım bir. A nedir? üç üzeri dört üzeri altı yazsam A sayım ne olur arkadaşlar? seksen bir üzeri altı olur. B sayımız ne olur? iki üzeri üçün karesinden iki üzeri altı olur. Peki C sayımız nedir arkadaşlar? Zaten o direkt iki, altı olduğu için. Artık bu altıların sıralamaya bir katkısı yoktur eşit olduğu için. Bakıyorum tabanı büyük olan daha büyüktür. A büyüktür, C büyüktür, B der. Sıralamamızı bitiririz. Evet arkadaşlar, üslü sayıların giriş kısmıyla ilgili hem bir böyle bir giriş gelişme sonuç yaptık hem de ne yaptık? Biraz örnek çözdük. Gayet güzeldi örnekler. Bundan sonra üslü denklemleri göreceğiz arkadaşlar. Üslü denklemlerde bayağı bir soru çözümü yapacağız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Hoşça kalın.